Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, YouTube kanalına fotoğraf, yani kendinize özel bir resim yüklemeyi göstereceğim. E, öncelikle e, bize lazım olacak bir arka fotoğraf e, resmi lazım arkadaşlar. Onu indirmemiz lazım. Buraya arka plan e, yazdık. Arka plan resimleri yazmamız lazım. E, ne olmalı? Heh, arka plan resmi arkadaşlar. Hemen araba geliyor. Arka plan resmi. Şuraya giriyoruz arkadaşlar. Buraya biraz görsel gelecek. Bir sonra direkt görselde seçtiğimizde bize daha fazla e, resimler gelecektir arkadaşlar. Buradan uygun olanı size, yani sizin hoşunuza giden veya kanalıma uygun olur, olur diye düşünüyorsanız birini seçin. Mesela bu, çok görüyoruz bunu arkadaşlar. Bunu seçelim. Bunu resmi görüntülü yapalım. Buradan farklı kaydet ve masa üstüne kaydedelim arkadaşlar. Yani direkt bulabilelim diye. Sonra buradan indiğinde artık e, başka bir şeye ihtiyacımız kalmayacak. Bu sayfadan ayrılabiliriz. Evet arkadaşlar, bugün çıkabilmek için buradan çıkmamız lazım. Buradan direkt Pixlr'ye gireceğiz arkadaşlar. Pixlr'ye girdikten sonra oradan e, direkt kurulumsuz arkadaşlar, bir şey gerektirmeyen direkt e, Google'dan resmi montaj, montajlayıp direkt YouTube'a atacağız arkadaşlar. Şimdi göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, buradan direkt Pixlr online diye giriyoruz. Sayfayı çevirmek ister misiniz? Yok, çevirmeyelim. Buradan aşağı inelim arkadaşlar. Ee, bu güncellenmiş arkadaşlar. Sayfa güncellenmiş, yeni. Daha iki bin on altı arkadaşlar. Yani yeni çekiyorum videoyu şu an. Buradan Pixlr Express'e giriyorum arkadaşlar. Buradan Launch Web App.
Burası direkt kapanacak zaten, burası gelirse. Sor, bak bakmayın, kapatmayın, denemeyin de arkadaşlar. Reklam açılır birazdan. Evet arkadaşlar, karşımıza böyle bir sayfa çıkacak. Buradan direkt browse dediğimizde bize bir e, sayfa açacak. Buradan oradan direkt e, indirdiğimiz resmi seçip bize bizim karşımıza getirecektir. İşte arkadaşlar açıldı. E, dosyayı ben masa üstüne atmıştım gösterdiğim gibi. Bu değil mi? Bu arkadaşlar. Şimdi bize açtı. Buradan üst sağ üstten şu oktan biraz, oktan diyorum. Şu yerden biraz e, boyutunu ayarlayabiliriz. Buradan type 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 mı type mı diyorlar, ne diyorlar artık. Oradan yazı şeklimizi ayarlayacağız. Buradan ne seçelim? üç boyutlu gibi gözüksün. Buraya ne yazalım? Ee, kanalın ismini yazalım. Ya da ismimi yazayım ben. Ee, buradan da üç boyutlu falan seçebiliyoruz. Buradan bu olsun. Buraya getirelim. Ya da Onur olsun. Kalsın böyle. Ya da H K olsun arkadaşlar. H K kanalın ismi. Bunu buradan büyütüyoruz. Şuraya koyalım. Ee, uygun bir büyüklükte olunca olduğundan şurasını kapatalım. Ee, şuraya koyalım. Buradan color'dan arkadaşlar e, resmini belirleyebilirsiniz. Mavi yapalım buraya. Yok, mavi olmadı. Kırmızı olsun. Vazgeçtim. Ee, bence yeşil uygun görünüyor. Evet, yeşil uygun görünüyor. Açık yeşil olsun. Buradan apply diyelim. Ee, buradan çerçeve ekleyebiliriz. Çerçevelere bakalım. Çerçeve. Buradan herhangi bir çerçeveyi seçelim. Mesela e, çiçekli olsun. Çiçekli sanırım, evet. Buradan çiçek ekleyebiliyoruz. Çiçek. Ee, buradan açıklığını mı? Sanırım evet, açıklığını, açıklığını koyuluğunu belirliyoruz. Buna da apply diyelim. Ee, efekt ekleyebiliriz arkadaşlar, parlak olsun diye. Mesela farklı bir efekt olsun. Ee, rengarenk olsun. Yok, normal güzel bir efekt olsun, parlayan. Ee, Buradan bir tane seçebiliriz. Bu mu olsun? Yok, çok kırmızı. Bu. Evet arkadaşlar, bu olsun. Burada artık bir işimiz kalmadı. Buradan save diyelim. Arka plan fotoları diye save yapalım. Masaüstü, yani istediğiniz yere atın, kaydettiğin. Arka plan fo-, fotoğrafı zaten var, var olan dosya değiştirsin. Hayır, buraya X bir iki yazayım ben buraya, kaydettiğim. Böyle bir işimiz kalmadı arkadaşlar. Kapatalım. Ee, eğer YouTube'a attığınızda veya lazım olan bir yere attığınızda, e, bin yirmi dört falan X yedi yüz altmış sekiz falan diyor, dört yüz seksen iki yüz yetmiş diyor. E, fotoğraf yüklenmiyorsa arkadaşlar, e, onu rahatça ayarlamak için buradan düzenle diyoruz. E, düzenledikten sonra buradan direkt yeniden boyutlandır. Yüzde piksel yapıyoruz. E, en, on, en boy oranını koruyor. Tikini çıkartıyoruz arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Mesela burada bin iki yüz seksene bin altı piksel is-, istiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, e, nasıldı? dört yüz seksene yok, dört yüz seksen değil, ne istiyorsun buraya? E, mesela bin yirmi, bin yirmi, bin iki yüz seksen sanırım. bin iki yüz seksen x yedi yüz altmış mı ne istiyor bazen? Tam olarak hatırlamıyorum. Ee, e, ilk baştaki üstte x'in diğer tarafı sağındaki de buraya yazıyor. yedi yüz altmış sekiz dedim ben. Buradan tamam deyin arkadaşlar. Burada, e, şey olacaktır. Büyüyüp küçülecektir. Ben bunu, e, kaydedeyim. Belki lazım olur. E, beni dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. E, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Güle güle.